Herkese mer- merhabalar arkadaşlar.
Merhaba. Merhaba arkadaşlar.
Canım kardeşim. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Önümüzdeki malzemelerle Dubai çikolatası.
Dubai çikolatası yapıyoruz.
Evet.
Dur Survivor'dım. Neyse.
Arkadaşlar biz çok heyecanlıyız ve çok merak ediyoruz. Çıtırtısını duymak istiyorum ama hemen açmayacağım, yemeyeceğiz. Çünkü ben onu yarın okulda yiyeceğim.
Durucuğum birazcık kırıp tadına bakabiliriz.
Tabii tabii. E hadi başlayalım artık. İlk önce ne yapıyoruz? Arkadaşlar malzemelerimizin adı e, neydi? <laughs> Bir dakika. Fıstık ezmesi, e, tahin, erimiş çikolata ve kadayıf.
Tahin, çikolata ve kadayıf.
Bir tane tadına.
Kadayıf.
Arkadaşlar şimdi ben bir çorba kaşığıyla ezme koyacağım bu kaba.
Ben de bir, bir tatlı kaşığı tahin koyacağım.
Tatlı kaşığı tahin. Evet, ben başlıyorum. Evet arkadaşlar şimdi yeter mi bu kadar? <laughs> Evet. Bunu şimdi buraya dökelim.
Yok artık. Arkadaşlar. Arkadaşlar ben de şimdi bundan koyuyorum. Yani tahinden koyuyorum.
Ya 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 ya. Ve bir tutam kadayıf. Yeter mi? Hemen dökelim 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 dökelim. Fazla oldu biraz. Evet.
Arkadaşlar, arkadaşlar birazcık da ben yapayım yani.
Sen zaten karıştır karıştır. Olması lazım, karıştır. Hı hı. Bence yeterli oldu Toprakçım. Biraz daha karıştır, yeter bu bence.
Tam da öyle
Arkadaşlar görüntüye bakar mısınız? Şimdiden canım çekti ha. Hep zaten haberlerde, videolarda görüyordum. Biz de deneyelim dedik. Arkadaşlar şimdi çorba kaşığı olarak birazcık kabımız. Evet. Şöyle dökelim bakalım. Şimdi üstüne hazırladığımız sosu koyuyoruz ama ilk önce parmak yalamak. Hmm. Sos nerede?
hep yaptım.
Şimdi koyalım bakalım. Şu kadar. Ve arkadaşlar şimdi de üstüne çikolatamızı döküyoruz. Ve arkadaşlar şimdi dolaba fış.
Anne bunu ben.
Arkadaşlar çok zevkli oldu.
Bence de çok güzel. Baksanıza şimdiden çok nefis gözüküyor.
Şimdi donduracağız.
Hemen geçelim dondurmaya.
Ellerimize sağlık kardeşim. Donduktan sonra yiyeceğiz arkadaşlar. Ben bunu alıp kaçıyorum.